Azerbaycan ve Ermenistan Rusya'nın ev sahipliğinde dün Soçi'de bir araya geldi. Barış Anlaşması'nın şartlarını görüştü. Ortak bildiride ise tarafların sorunların güç kullanılmadan çözüme kavuşturulması konusunda anlaşmaya vardığı belirtildi.
Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin, Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev ve Ermenistan Başbakanı Nikol Paşinyan Soçi'de bir araya geldi.
Условия для дальнейших шагов в направлении урегулирования ситуации в целом. Дальше.
Azerbaycan ve Ermenistan arasındaki sorunların yatırıldığı masada barış anlaşmasının şartları ele alındı.
Изъять из предварительного, из предварительно
Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin önce Paşinyan ardından Aliyev'le uzun görüşmeler yaptı.
Неоднократно здесь встречались в таком формате.
Daha sonra üçlü zirve için liderler bir araya geldi.
Три сессии переговоров вначале с армянской делегацией текста.
Putin, taraflar olarak ortak bir zeminde buluşulduğunu söyledi.
Тем не менее, я согласен с общей оценкой о том, что встреча была полезной.
Görüşmenin barış anlaşmasının imzalanması için önemli bir ilerleme sağladığını dile getirdi. Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev, Erivan'a sundukları barış anlaşmasına cevap beklediklerini belirtti. Ermenistan Başbakanı Paşinyan ise Rusya'nın çözüm konusundaki yaklaşımını desteklediklerini ifade etti.
Հակաահաբեկչական պատերազմ, հակաահաբեկչական գործողություն Լեռնային Ղարաբաղի։
Займется специальная трехсторонняя рабочая группа под председательством вице-премьеров России, Азербайджана
Zirve sonrası ortak bildiri yayınlandı. Bildiride Azerbaycan ve Ermenistan aralarındaki sorunları güç kullanmadan çözme taahhüdünde bulundu. Karşılıklı sınırların tanınması ve egemenlik haklarına saygı gösterileceği de ortak bildiride yer aldı.
шагов в направлении урегулирования ситуации в целом.
Liderler, ilişkilerin normalleşmesi için daha önce imzalanan anlaşmalarla beraber bundan sonra da çözüm için çalışacaklarını beyan etti.
Спасибо.